Alo, Aslı. Oho!
Arda, sen hangi yüzle arıyorsun beni?
Sen aradın ya kızım.
Ben seni ne arayacağım be?
Vallahi bilmiyorum, onu da sana sormak lazım.
Ya demin Metin'i arayacaktım. Herhalde yanlışlıkla seni aradım. Neyse hadi mesaideyim ben, çalışıyorum, oyalama beni.
Dur bir saniye dur. Bu metin benim bildiğim metin mi?
Sana ne?
Ne demek bana ne? Görüşmeyeceksin demedim mi kızım ben okul kuyrukla?
Şirkette kiminle görüşüp görüşmeyeceğimi sana mı soracağım?
Çaycı kızım adam, çaycı. Neye, neyi görüşeceksin? Eve çay mı getirttireceksin? Bak kızım, ben yaşadığım sürece o götten bacaklı kel senin yanına yaklaşamaz. Hayır ben bu herifteki özgüveni de anlamıyorum. Ya, haline bakmıyor pezevenk, bir de geliyor sana selektör çakıyor.
Sen ataerkil düşüncenin topografik zihin yapısında evrilmemiş bilinçaltı dürtülerinin hakim olduğu Oidipus kompleksinin kateksiz ve boşalımı sağlayamamış haliyle bende bir üstünlük sağlayamazsın Arda.
Aman laflara bak. Sanırsın Oxford mezunu. Kızım biz Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nden birlikte mezun olmadık mı? Sen neyin havasını kime atıyorsun? Hayır ne çabuk unuttun bana not için yalvarmalarını. İyi ki varsın Arda. Sen olmasaydın ben bu dersi veremezdim Arda. Sen benim tek erkeğimsin Arda. Bu gece bende kal Arda.
Gerçekten iğrençliğine psikanalitik sözlüğünde karşılık bulamıyorum artık.
Ya sen bırak sözlüğü, dünyada benim karşılığımı bulamazsın kızım.
Ay haspam belli, bulamam gerçekten. Üf, aman yeter, daha fazla sana katlanamayacağım ya. Kapatıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi kızım?
Hmm.
Aslında sen aramasaydın ben arayacaktım Aslı. Aslında Aslı, olay ne biliyor musun? Kaç senelik bu güzelim ilişkiyi böyle boktan sebeplerle hiç etmeyelim. Ha? Diyorum ki bırakalım kavgayı. Ben sana geleyim, oturup baş başa konuşalım. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Konuşarak her şeyi halledebiliriz bence. Neler atlattık be Aslı. Bunun da amına koyarız be.
İlla sonunda sıçıp sıvayacaksın değil mi Arda? Üf. Aman tamam, iyi peki. Yani her canlı ikinci bir şans hak eder.
Tamam, o zaman yirmi sıfır üçte sendeyim. En geç yirmi sıfır üç, tamam mı?
Arda sen oruçlu musun?
Elhamdülillah. Allah izin verirse inşallah niyetliyim.
Ve evde iftarlık yemeğin yok değil mi?
Ne alakası var ya?
Ben de seni insan sanmış burada dinliyorum ya. Sakın buraya geleyim deme. Aç köpek. Hadi Allah versin. Hadi canım Allah versin.
Ulan salak! Ne güzel yürüyordun. Ya tam iftar vaktini söylemek nedir ya? on beş dakika öncesini söyle, yirmi beş dakika öncesini söyle. Çaktı mevzu yukarı. Yine kaldık yağda yumurtaya ya. Peynir var mıydı evde?